Değerli izleyenler, şu anda erik bahçesindeyim. Şöyle eriklerim var. Eriklerde iki gün önce hiçbir şey yoktu. Şu anda bugün itibariyle on altı Nisan. on altı Nisan'da e, ballı basra oldu. Şu anda eriklerin üzeri yaprakları yapış yapış. Yakından da size göstereceğim. Bunlara e, ilaçlama yapmazsak yapraklar kendini büzüyor. Erikler de kendini sıktığı için büyümüyor. E, o yüzden e, erik alabilmemiz için ve eriği verimli bir şekilde alabilmemiz için bunlara ilaçlama yapmamız gerekiyor. Ben şu anda ilaçlama makinesiyle ilacı doldurdum. Tek tabancayla e, ilaçlamasını gerçekleştireceğim. E, bu eriklerdeki özellikle bu ballı basranın nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyorum öncelikle. Değerli izleyenler, ballık yüzünden şu anda e, yaprakların üzeri de böyle parlıyor. Sanki e, şey gibi, ıslanmış gibi bir özelliği var. Ve özellik üstü de yapış yapış. Biz bunları önlemezsek bu yapraklar iki üç gün içinde büzüşmeye gidecek. Ve büzüşme sonrası da e, eriklerimizde gelişmeme sorunu ortaya çıkacak. Şimdi eriklerde özellikle bu sorunun olmaması için biz bunlara güzelce bir ilaçlama yapacağız. Eriklerde de dediğim gibi bu ballık e, eğer atlatılmazsa bazı yerlerde sidikli basra da deniyor bunlara. E, bunların yaprakları bile dökülüyor zamanla. Şöyle ışıltısını göstermek isterim. Üzeri ışıl ışıl, her tarafı şu anda sarmış vaziyette. Şu anda üzerinde böcekler yok ama yakın zamanda bunları yiyen böcekler de gelecektir. Bu parlayan yapraklar da büzüşerek eriklerin gelişmesinin önüne geçecektir. Evet, şimdi ilaçlamaya geçiyoruz. Değerli izleyenler, şu anda tek tabancayla e, bu ilaçlama yapacağım. Yüksek basınçla atacağım ki her tarafına ulaşsın istiyorum. Şu anda bütün her yerine bu Değerli izleyenler, şu anda size hastalığı göstermek istiyorum. Bu ballı basra olduğunda yapraklar bu şekilde büzüştüğü, büzüşme meydana geliyor. Hatta eriklere de bu ballık olmaya başlıyor ve sıkıyor. Eriklerin gelişimi de engellenmiş oluyor. Şu anda buradaki erikler mesela gelişimi biraz engellenmiş durumda. Arasında çok fazla büzüşmeler olmuş yapraklarda. Artık bu ilaç sayesinde büzüşmenin önüne geçilmiş oldu. Yapraklar kendi haline gelecek ve gelişimi daha iyi olacak. Değerli izleyenler, şu anda arkamda görmüş olduğunuz erik bahçesine ilaçlamasını yaptım. Artık iki üç hafta sonra bunun meyvesini de almaya başlayacağız. Yani erikler hemen hemen olmuş olacak. Artık ee, bu ilaç sayesinde yapraklar da büzüşmeyeceği için ballığın da önüne geçmiş olduk. Ballığın önüne geçince zaten iki üç hafta gelişiminde erikler kendisini gösterdiğinde artık herhangi bir ilaçlama yapmamıza da gerek kalmayacak. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.